Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Ee, geçen derste kaldığımız yerden e, devam edeceğiz e, Adobe Flash e, derslerimize. E, geçen derste e, bildiğiniz gibi e, şu animasyonu yapmıştık. Tekrardan bakalım isterseniz en son yaptığımız animasyona. Buraya tıklayayım. Kontrol Alt Enter ile bastım. Evet, ben bu animasyonu yapmıştık. E, ve bu animasyonu bildiğiniz gibi e, Motion Tween özelliğini kullanmıştık. E, bu derste arkadaşlar size ActionScript e, yani kod, Flash kodlarında Flash'ta kullandığımız kodlar, kodlardan bahsedeceğim. Yani sadece kısa bir giriş yapacağız. E, bir iki ufak kod parçacığı göstereceğim. Hemen göstereyim. Öncelikle e, ActionScript e, Flash Player'da ve e, Adobe Air'da e, çalıştırmak için kullanılan e, bir e, kodlama dili arkadaşlar. E, ActionScript nesne yönelimli bir e, programlama dilidir. Ee, özellikle Flash geliştiriciler e, sunum seviyesinin e, sunum, Flash geliştirici, geliştiricilerde sunum seviyesinin hani e, şeyini tasarlayabilmek için, yani geliştirebilmek için sunum seviyelerini e, bu kodlama dili e, kullanılıyor. JavaScript esaslı bir dil e, ve anlaşılması kolay bir dil. Yani İngilizce zaten e, birçok e, parçacık hani e, stop, start gibi komutlar var. Yani İngilizce komutlar var. Ve dediğim gibi JavaScript e, diline e, esas alan bir dil. E, başka ne söyleyebilirim? E, evet, şimdi yani zaten bu derste size e, bir iki parça kod göstereceğim. O kadar. E, çünkü geçen dersim, yaptığım dersteki e, animasyonu geliştirmek istiyorum. E, bunu da şu şekilde yapacağım. Şimdi arkadaşlar e, yeni bir katman oluşturalım en üstte. E, ve bu katmanda e, şu son frame'e geleyim. E, bu şu frame'de ama e, bu frame dolu olduğu için hani bir sonraki frame'e geleyim. Anahtar kare ekleyeyim arkadaşlar. Buraya arkadaşlar e, şimdi şöyle bir e, şey yapacağız. Bu tabi Türkçe benim şeyim. Pencere dedim Windows'ta e, burada eylem actions, eylemler actions'a ve şeyde F dokuz klavye kısa yolu tıkladığımda e, burada gördüğünüz gibi e, bana e, kodlama ekranım geldi. Şu an e, tanımlı olan ekranım bende ActionScript üç son versiyonu. Diğer e, versiyonlar da burada var. Flash'ın diğer versiyonları ve bir ve iki versiyonları ActionScript'in. Şimdi arkadaşlar animasyon devamlı e, dönüyor bildiğiniz gibi. Yani durmuyor benim yaptığım animasyon. Bunu nasıl durdurabilirim? Şurada stop komutunu koyuyoruz arkadaşlar. E, Parantez açıp kapattıktan sonra mutlaka e, bir noktalı virgül koymamız lazım. Şu parantez içine ise parametre değerleri alın, e, alınabilir. Mesela burada stop yirmi desem yirminci frame'de durduracaktı ama sadece stop komutu verdiğimde animasyon e, şu frame'e geldiğinde e, yani yüz beşinci frame'de duracak kısacası. Ve Enter'a bastım arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım tekrar animasyonu. Evet, bakın şimdi çalıştıktan sonra, yaptıktan sonra animasyon durdu. Eğer bu e, kodu yazmasaydım tekrardan birinci frame'den başlayıp aynı animasyonu sürdürecekti. Evet, yani bu bizim hani animasyonu durdurmamızı sağlayacak bir komut olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hani kullan siz de kullanabilirsiniz bunu yani çalışmalarınızda. Şuna dikkat edin arkadaşlar. E, kod yazdığım frame'deki şu parçacıkta bir e, çizgi, yani bir şekil oluştu. O da burada bir e, kod parçacığının olduğunu gösteriyor. Evet, e, şunu yapalım. E, burada durmasın. E, şu elli beş ile e, yüz beş arasını devamlı e, tekrarlasın, repeat etsin. E, bunu da şöyle yapalım. Tekrardan buraya geldim. Pencerede ve eylemlere tıkladık. Şu stop'u sileyim arkadaşlar. E, go to and play diyeyim arkadaşlar. Burada şunu yapacak. E, buraya da elli beş diyelim. Evet, parametre olarak elli beş alsın. elli beşinci frame'e git ve oradan e, tekrar tekrar e, animasyon yap diyorum. Kısaca. Enter'a bastım. Bu kod parçacığı buraya tanımlanmış oldu. Ctrl Alt Enter kısa yollarında animasyon çalıştırdım. Şimdi dikkat edin. Şurası elli beşinci frame'den olan sonrası tekrarlanıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? elli beşinci frame'den sonrası tekrar tekrar dönüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu derste size e, ActionScript e, Flash e, programlama dilini bir kısa bir giriş yaptık. E, yani burada en çok kullanılan hani kod parçacıklarını e, play, stop gibi e, göreceğiz arkadaşlar. E, gördük zaten stop'u. Go to and play'i de gördük bu derste. E, bir sonraki dersimizde daha da e, direkt kodlamaya gireceğiz. Hazırlıklı olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.